Alegorik retorik, Federico Fellini, Fellaini, kübizm, sembolizm, sadakallahü.
Beni bugünümde.
Adamı mı parçalayacaksın sen? Ama hocam ence. Büyük ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. Pis pis. Berbere dedim ki fazlalıkları alıver, tamam kardeşim dedi. Cart diye girdi buradan böyle dedim. Hayır ben sadece çişimi yapacaktım yani. Dinleyin Romalılar. Nasıl bir şaka? Oğlum sen kimsin el alemin parasına çöküyorsun lan gundi? Abi ne çökmesi, kimin parası, ne oluyor? Kes lan gevşek. Ester dök benzini yak dükkanı. Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Abi dökme, dükkan değil bizim ev burası. Konuşma ılık, parayı ver konuşma.